Merhabalar sevgili Yengeç Burçları, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek niyetimizi alıyoruz. Bakalım bakalım Temmuz ayı adına kartlarımız siz sevgili yengeçlerin ve onun e, adına nasıl bir rehberlik sunacak bize diyoruz. Hmm. Şimdi sevgili yengeç burçları, biz ondan hakikaten dürüst, ne istediğini bilen, adil bir yaklaşım sergilemesini istediğimiz durumlar var. Hmm. Hakkaniyet bekliyoruz biz karşı taraftan. Netlik bekliyoruz. Karar bekliyoruz. Bakın bir karar versin artık dediğimiz durumlar var. Karşımızdaki kişi yine kadersel bir süreçten, belki doğum yılı, belki doğum ayı hasebiyle yine kendi karmasını, kendi kaderini çizdiği, hayatını, kaderini çizdiği bir süreçten geçiyor gibi görünüyor. Hadi bakalım. Ay bir takım bahaneler e, le iletişime geçmek istiyor olabilirsiniz sevgili ikizler. Yani pardon yengeç burçları. Bir şeyi bahane ederek başka bir şeyi anlatmak ya da bir bahaneyle iletişime geçmek isteği ve arzusu içerisinde olabilme ihtimaliniz kuvvetle muhtemel gibi görünüyor. Hadi bakalım devam edelim. Bakın karşımızdaki kişi o ne gidebiliyor ne kalabiliyor. Çok ciddi bazı kendi hayatıyla alakalı sıkıntıları, problemleri var diyebiliriz. Zorlanıyor. Hayat içerisinde ciddi manada zorluk çektiği konular ve durumlar var. Hani kendini bir şekilde de e, kader mahkumu, kadere e, artık bırakmış her şeyi. Netlik bekliyorsunuz ya sevgili yengeçler bu kişiden. Bu kişi eğer net olmaya hazır değil zaten. Bir ikincisi, ya şöyle olursa, ya gidersem, tamamen gidersem, ipleri kopartırsam çok zorlanacağım biliyorum ve pişman olacağım. Onun için böyle muallakta kalayım, muallakta cevaplar vereyim ya da muallakta hareket edeyim dediği konular ve durumlar var bu kişinin.
Mental olarak kendini, hani bazen insanlar hayatın zorluklarından kaçmak için kendini dışarı verir, kendine bir hobi edinir, kendine böyle farklı bir dünya yaratır. Olmadığı bir dünyanın içerisinde gezinmeye başlar gibi bir durum var burada. Hadi bakalım. Biraz fuzuli ya da olmayacak e, işlerin peşinden koşuyor gibi bir durum var. Hmm. Biz karşı tarafın niyetini, amacını, isteğini ölçmek, tartmak için bazen hani böyle bir bahaneyle dediğim gibi bir yem atarız, bir kapı aralarız, bir yeşil ışık yakarız gibi gibi e, durum yoklaması, belki de yoklama yaptığımız durumlar söz konusu. Hayata kızgınlıkları var. Sanki size de kızgın. Kızgınlığın bir şekilde geçmesini beklediği konular ve durumlar olabilir. Ya da bir problem yaşadı. Şöyle söylüyor belki de. Burayı düzeltirsem başka yer bozulacak. Başka yeri düzeltirsem burası bozulacak. Anlayışıyla yaklaştığı bir durum var. Çünkü her türlü gergin bir atmosfer yaratılacak ortamda dediği ve bir şeyleri limitsizce belki de zamana bıraktığı durumlar var. Bu zamana bırakma durumu da kendisini çok ciddi manada zorluyor. Bunu da sezebiliyoruz ama kaos istemiyorum, karışıklık istemiyorum, tartışma istemiyorum, kavga istemiyorum, küslükler istemiyorum. Olay istemiyorum. Onun için bir şekilde kendimi geri çektim ama ne gidebiliyorum ne kalabiliyorum dediği hayati, kendi karmasıyla, kendi hayatıyla alakalı e, ciddi sıkıntılı bir süreçten geçtiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hmm. Sonuç itibariyle ne e, bir şekilde ne biz onsuz ne o bizsiz yapam, hani gelgitler olabilir, çok fazla gelgitler söz konusu olabilir. Ama sonuç itibariyle öyle veya böyle yine sanki ruhsal ve duygusu olarak birbirini tamamlayan iki kişiden bahsediyoruz burada.
Burada sizin tavrınız daha net sevgili yengeçler. Sizin tavrınız ne kadar e, bazı şeylerden emin olamasanız da, çünkü kapalı kutu gibi yaşıyor hayatını ve e, net bir şekilde kendini size belli eden bir tarafı yok. Siz daha net gibi e, duruyorsunuz. Bu kişi de aslında e, sizi arzular, sizi ister, sizinle birlikte olmak ister. Lakin e, sizin hakikaten birbirinizi tamamladığınızı düşündüğü noktalar ve konular olabilir. Ama hayatımı bir şekilde zorlaştırıyorsun ya da e, mevcuttaki bu iletişimin, aramızdaki konunun durumu gün geçtikçe zorlaşıyor dediği. Allah Allah. Dur bakalım duygular neymiş? İkircikte. Bakın duygusu var ama şey yapamıyor yani. Bakın sevgili yengeçler, onun kafasında duygusu olmasına rağmen, özlemi olmasına rağmen, çok ciddi bir takım zorluklar çekmesine rağmen hayat içerisinde sizinle alakalı hayatın rengi, neşesi e, dediği konular da söz konusuyken biraz kendini de kandırıyor. Biraz kendine de bahaneler ürettiği, e, sonuç itibariyle de bir belki bazen seçenek, tam kapıları kapatmayayım dediği noktalar var burada. Çünkü tam kapatırsam pişman olurum. Çünkü ben seçim yapamıyorum. Ya da net karar veremiyorum şu anda. Bekliyoruz ya, net karar bekliyoruz. Hakkaniyet bekliyoruz. Bir dönem sonra da biz onu oyalar, o bizi oyalar olmuş sanki. Hadi bakalım. Biz haber bekliyoruz. Biz haber bekliyoruz. Bu kişiden de e, belki de beklediğimiz, bekliyoruz ama belki de hiç beklemediğimiz anda bir sürpriz gelişme söz konusu olacak diyoruz. E, sürprizli bir gelişme söz konusu olabilir ama yine de bizi tam manasıyla bizim istediğimiz, bizim o beklediğimiz var ya, o beklediğimiz şekilde e, olmayabilir. Orada kendimizi hayal kırıklığına da uğratmayalım. Çünkü biz netiz ya, karşımızdaki kişi pek net değil dedik ya arkadaşlar. O net olamama durumu da kendi içerisinde çatıştığı e, gündemleri var. Kendiyle çatışıyor, kendiyle kavgası. Kendiyle çatıştığı, kendini oyaladığı, kendine bahaneler ürettiği.
Sağlıklı karar veremediği, hayatını zorlaştıran ya ailesi ya işi ya e, mevcuttaki sorumluluk sahibi olduğu bölgeyle alakalı çok ikilemde, ikircikte kaldığı. Hani deriz ya, e, yukarı tükürsen sakal, aşağı tükürsen bıyık. Hayatın gerçekleri mi, duygularım mı gibi. Burada da tabii ki kendini kandırdığı durumlarda söz konusu oluyor o kişinin. Çünkü net değil, emin değil ve bakın e, sizin bakış açınıza, sizin hayatınıza nazaran çok daha zor, sıkıntılı, yaşanması zor bir hayatı olduğunu söyleyebiliriz bu kişinin. Ee, öyle veya böyle iletişim bir şekilde süre gelmekte. Ama bu iletişimin varlığı da yokluğu da bizi ciddi manada soru işaretlerine e, sürüklüyor. Çünkü biz bu kişinin hani e, amacını, niyetini, çünkü bize bu sıkıntım var, şu derdim var, bu problemim var, ondan dolayı da böyleyim, ne gidebiliyorum ne kalabiliyorum gibi bir açıklamada bulunmuyor net bir şekilde. Bizim de sorularımız ve söylevlerimiz bir yere kadar. Bazen bazı bahanelerle girizgah yapıyoruz, girişler yapıyoruz. Aynı bahanelerle de e, girizgahlar oluyor. Bazen de hani derler ya, e, körler sağırlar birbirine ağırlar oluyor. Ama ne biz arzu ettiğimiz net bir cevabı alabiliyoruz, ne karşı taraf bir şekilde e, tatmin olabiliyor. Bir zamana yayma, bir bekleme e, eğiliminde olduğunu da söyleyebiliriz. Duygu var mıdır? Vardır. Ama farklı bir enerjiler de söz konusu. Farklı bir enerjilerle de sanki e, çok ciddi bocaladığı konular var arkadaşlar. Zorlandığı konular var. Bir takım sağlık problemleri de söz konusu olabilir. Aynı zamanda onun. Sonuç itibariyle herkes kendi dünyasında şu an için hoş görünüyor olabilir. Ama e, yüksek ihtimalle de zaman içerisinde yeniden bir şeyler oluşacak. E, İletişimi kaybetmemekten yana. Ama onun arzu ettiği biçimde ve şekilde dedi bize kartlarımız. Ama biz bu iletişim modelini de çok da e, tasvip etmiyoruz, çok da beğenmiyoruz. E, niyetini sorguluyoruz dediğimiz noktalar var arkadaşlar. Evet, bir sonraki ay görüşmek üzere diyorum.